Ay, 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 ay. Çok sıcak.
Merhaba Pisi.
Merhaba Cucu.
Ne oldu canım, nedir bu halin?
Cucu çok sıcak hava, baksana. Bu tüylerin altında piştim sıcaktan.
<laughs> Evet canım, gerçekten hava bugün çok sıcak. Serinlemenin bir yolunu bulmak lazım.
Hem. Aa, buldum. Nasıl serinleyeceğimi buldum Cucu.
<laughs> O ne Pisi?
Ee, bu bir şişme havuç sucu. Bak burada dülüğü var. Buraya böyle üflüyorsun, şişiriyorsun. İçine de su doldurup serinliyorsun. <laughs>
<laughs> Harikaymış canım. Renkleri de çok güzel.
Sağ ol Cucu. Şimdi onu şişirmeliyim. Ay çok sıcak. Ay çok sıcak. Ay daha şişmemiş ya. Ama ya.
Çok büyük bir havuz bu Pisi. Nefesin onu şişirmeye yetmeyecek sanırım.
Hmm. Ama onu şişiremezsem serinleyemem ki. Şişireceğim Cucu.
Üzülme Pisiciğim.
Koku alayım. Sanki kara karga buraya geliyor.
Guak, guak, guak. Hmm, bir ağlama sesi duydum sanki burada guak. Ha? Pisi, neden ağlıyorsun arkadaşım ha?
Hava çok sıcak kara karga.
Aa, evet ben de çok sıcakladım vallahi. Gelmeden biraz battım çıktım suya. Guak ya.
Ben suya girmek istiyorum ama havuzumu şişirmeyi başaramadım kara karga.
Ha?
Nefesim yetmedi kara karga.
O zaman sana lazım bir pompa. Guak.
Kara karga sana bir pompa lazım dedi. Pompa ne Cucu?
Ah, guak. İşte sana bir pompa.
Pompa ne işe yarar Cucu?
Pompa, nefesimizle şişiremeyeceğimiz şeylerin içine hava üfleyen bir alettir Pisi.
Ha? Nasıl yani?
Yani tıpkı senin üflediğin gibi hava üfler pompa. Ama o bir alet olduğu için bizim gibi yorulmaz. Gördün mü? <laughs>
<laughs> Harika. Hayatıma hoş geldin pompa.
Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Ben yeni şeyler öğrenmeyi çok sevdim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim.
Şimdi havuzunu bu pompayla şişirebilirsin Pisi.
Çok teşekkür ederim arkadaşım. Ee, harika oldu, harika. Şimdi içini suyla doldurmam gerekiyor. Ha, oh, serinledim valla. Çok teşekkür ederim sana kara kargacığım. Ne güzel bir iyilik yaptın bana.
Önemli değil Pisiciğim. Bilirsin çaktırmasam da seni pek çok severim guak. Ha?
Aa, bir koku alıyorum. Sanki Pan buraya geliyor.
Ay ay ay. <laughs>
Hı? Pan dur. Ay, ne oldu böyle Pan? Sakin ol Pan.
Ne güzel serinledim vallahi. <laughs> Aa, bu kara karga ne yapıyor burada? Git, git pis karga. Git dedim sana, git.
Pan dur.
Git, git dedim sana. Git.
Dur yapma lütfen.
Allah seni. Git, git dedim sana.
Pan düşündüğün gibi değil.
Şimdi sana bir tane vurursam.
Allah seni Pan.
Kovaladım işte kara kargayı.
Ama hiç iyi yapmadım Pan.
<laughs> Ha? Aa, niye ki?
Kara karga bana bugün çok iyilik yaptı. Bu havuzu şişirmeme de yardım etti.
Hmm, gerçekten mi?
Evet Pan, keşke beni dinleseydin. Kara kargayı da üzmeseydin. Hep beraber havuzda oyunlar oynayıp serinlerdik. Hem de çok eğlenirdik.
Hmm. Hmm, çok üzüldüm. Ben sandım ki havuzumuzu patlatacak Fisi. Hmm, ama aklıma bir yol geldi Fisi. Kara karganın gönlünü alacağım şimdi. <laughs>
Peki nasıl?
Kara karga, affet beni. İstemeden üzdüm seni. Eğer beni affedersen çok çok mutlu edersin bizi. <laughs>
Ha? Bilemedim şimdi. İnanayım mı size Pisi?
İnan kara karga. Hadi gel oynayalım beraber havuzda.
Geliyorum o zaman guak guak ya.
Yaşasın. Sorunu çözdük o zaman.
Bazen bir sorun çıkar hayatta.
Çözüm bulmak gerekir inatla. Sakın çözüm yok diye ağlama. Çözüm aslında çok yakınlarda. Doğru bakarsan düşünürsün. Düşünürsen bulursun. Bulursan da çizersin. Çünkü asıl çözüm sensin. Çünkü asıl çözüm sensin. Hadi serinleyelim bakalım.
Al sana, al sana. Al sana. Yaşasın serinlemek.
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Dürbüne mi? Pompaya mı? Teraziye mi? <laughs> Doğru, pompaya. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir pompa çizin. <laughs> O öyle güzel kalpli, işte pisi pisi. Sever öper herkesi, işte pisi pisi.